Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İlke mi menfaat mi? Bu tabii genel bir sorun. Yani sağcısından solcusuna, faşistinden İslamcısına aşağı yukarı her kesimin yüzleştiği bir mevzu. Ama tabii bizim esas hani benim derdim kendine Müslümanım diyenlerin, hatta İslami cemaatlerde bulunanların, İslamcı olarak tanımlananların da bu tutarsızlığı yapıyor olmaları. Müslümanlarda böyle çelişkilerin ortaya çıkması bence, benim anladığıma göre imanlarıyla alakalı bir durum. Yani imanı marazlı olmayan, tek derdi Allah'ın rızasını gözetmek olan, nebilerinin Kur'an'daki örnekliklerini okuyup onların izinden gitmeye çalışan, kendi menfaatinin zıttına da olsa adil şahitler olmak zorunda olan insanlarda bu tip çelişkilerin ortaya çıkması dediğim gibi olsa olsa imanlarıyla alakalı olabilir. Etrafımda iş yaptığım insanlar ya da komşularım arasında bu tutarsızlıkları bolca sergileyenler var. Laf sırası geldiğinde benimle İslam anlayışı üzerinden tartışmalara girenler, hem de bunu çok ciddiye alıp rahatsız etme derecesine vardırıncaya kadar bunu yapmaktan geri durmayanlar, en basit bir konuda bile, mesela bizim işte ortak alanımız var. O ortak alanda, yani hepimizin kullanmak zorunda olduğumuz bir ortak alan var. O ortak alanda sigara içilmemesi gerekiyor doğal olarak. Hatta orada koskocaman burada sigara içilmez, yasaktır yazısı da var. Buna rağmen bu arkadaşlar sigara içilmesi gerektiğini düşünüyor. Yani sigara içenlere ses edilmemesi gerektiğini düşünüyorlar. Halbuki çok belirgin bir şekilde bir hak ihlali var ortada. Yani mazeretleri de şu: müşteriler geldiğinde burada sigara içebilsin. Yani menfaatlerini baz alarak orada sigara içilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Pekala biliyorlar bunun sigara içmeyenlerin hakkını ihlal etmek olduğunu. Ama bunu çok umursamıyorlar. Dertleri bir ihtimal müşteri gelip orada sigara içmek isterse müşterileri memnun olsun. Yani orada sigara içilmediği için müşteri ürün almayı bırakacak falan değil. Ya da orada sigara içildiği için insanlar oluk olup gelip de oradan alışveriş yapmayacaklar. Böyle bir şey yok.
%1 bir ihtimal belki bu ihtimali destekliyorlar. Kaldı ki ben orada hiç müşteri de görmüyorum sigara içen. Binde bir gördüysem bile pek farkında değilim. Ama elemanları orada bize Allah'ın verdiği temiz havayı zehir ediyorlar. Ve bunu sürekli alışkanlık haline getirmiş durumdalar. Ya bu arkadaşlar kendileri de sigara içmiyor bu arada. Ama orada sigara içilmesi gerektiğini düşünüyorlar müşterilerinin faydalanması için. Veya bunun işte şu anki siyasi iktidar boyutunda ki yansımalarını da görüyoruz. Yani toplumun en altından en üstüne, en sağından en soluna her kesiminde bunu görüyoruz. İslamcılarda da bunu görüyoruz. Bolca görüyoruz. Siyasi iktidar bugün yani kime sorarsanız sorun, Türkiye halkına da sorsanız, yurt dışına da sorsanız, adalet ayaklar altına alınmış durumda. Hukuk diye bir şey kalmamış durumda. Ama bundan dolayı pek bir rahatsızlık duymadıklarını, hatta bu hukuksuzluğu kendilerinin teşvik ettiğini, kendilerinin uyguladığını görüyoruz. Oysa Allah kitabında ne diyor? Hasmınız bile olsa adaletten şaşmayın diyor yani Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi ilkelerle çıkarların bir çatışması var. Çıkarlar yeniden seçilmek, tekrar iktidar olmak, mevcut iktidarı meşru zeminde yürütmek ve tekrar iktidar olmak onlar açısından bu hukuksuzluğa mahkum. Hukuksuzluğu yaptıkları sürece iktidarlarını biraz daha uzatacaklarını düşünüyorlar. Ama Allah'ın ilkelerine bunun ters olduğunu çok iyi biliyorlar. Hatta bazı zamanlarda bu ilkesizlik, bu menfaati öncelemek, yani aslında menfaati din edinmek, çoğu zaman bunu sanki İslam'ın bir maslahatı varmış da o yüzden yapıyorlarmış gibi sunarak yapıyorlar. Yani İslam'ı da buna alet ediyorlar. Kendi yaptıkları hukuksuzluğu ya da kendi yaptıkları yanlışı, İslam'la çelişen uygulamalarını. Yani bunu hem hükümet bazında hem halk bazında bunu çokça görebiliyoruz. Bu tutarsızlığın dışa vurum cümlelerinden biri de günah işleme özgürlüğü. Kendilerinde böyle bir özgürlük olduğunu düşünüyorlar. Aslında bir Müslüman için, yani gerçekten yönünü dönmüş ve Allah'ın rızasını kazanma derdinde olan bir Müslüman için günah işleme özgürlüğü diye bir özgürlük yok. Yani bu insanların uydurduğu bir şey, insanların umduğu bir şey ya da uyguladığı bir şey. Kur'an'a baktığımız zaman şöyle diyor. Allah Müslümanların küçük günahlarından dilediğini affedebileceğini söylüyor. Yani İşte Kur'an'da da mesela hani Müslümanların duasına baktığımız zaman Allah'ım hatalarımızı affet, bize kaldıracağımızdan fazla yük yükleme şeklinde dualar olduğunu görüyoruz Kur'an'da. Yani buralardan anlaşılacağı üzere Müslümanın günah işleme özgürlüğü diye bir özgürlük falan yok yani. Ancak hatayen yaptıysa Allah bunu affedebileceğini söylüyor. Ve zaten Müslümanlar da Allah'ın vahyiyle kendilerine tavsiye ettiği ilkeleri ihlal etmenin nimetten uzaklaşmak olduğunu bilirler ve o küçük ufak tefek farkında olmadan yaptıkları hataları bile hataların bile farkında olmayı dileyip onları bir daha yapmamak isterler. Yani anlatabiliyor muyum? Kaldı ki böyle bir özgürlük isteme. Yani özgürlük derken sen bir yere mi kısıldığındaki bunun özgürlüğünü istiyorsun? İslam nimet üzere olmak, şifa üzere olmak değil mi? Kur'an'a baktığımız zaman böyle tanımlandığını görüyoruz. O zaman sen bu günah işleme özgürlüğü demekle aslında bilinç altında bir şeyleri ortaya koyuyorsun. Yani şeytanın sana özgürlük dediği şeyleri yapmak istiyorsun. Şeytanın sana güzel dediği şeyleri güzel kabul ediyorsun. Halbuki onlar güzel değil. Onlar şeytanın güzel dedikleri. Yani Kur'an'daki o Adem kıssasına dönersek Allah ne diyor? Bu ağaca yanaşmayın. Şeytan da diyor ki bu ağaçtan yiyin. Yani aslında bu temel çatışmadır şu an hala hepimiz için devam etmekte olan. Hepimiz her an bunun kararını veriyoruz. Allah'ın bu sizin için daha iyidir, böyle yapın dediğini mi seçeceğiz insanlar olarak? Yoksa şeytanın hayır böyle yapın, Allah sizi kandırıyor, böyle yaparsanız sizin için daha hayırlı olur dediğini mi yapacağız? Dolayısıyla günah işlemek aslında İslam özgürlüğünden uzaklaşmaktır. Aslında hapse girmektir. Kendi kendini hapse atmaktır. Peygamberimize İnşirah suresinde ne diyor? Ve hepimize tabii ki. Senin göğsünü genişletmedik mi? Sırtındaki yükü almadık mı? Belini büküyordu o yük diyor. Yani İslam olmak Allah'ın tavsiyelerini görmek, bilmek ve ona göre yaşamak, özgürleşmek, göğsün genişmesi, sırtındaki bir yükten kurtulmak, Ahirette umduğumuz cennetin o yeryüzü versiyonuna sahip olmak. Yani burada sınav devam ettiği için ve ahiretteki gerçeklik başka bir gerçeklik olduğu için hani Kur'an'da anlatıldığı haliyle ahiretteki cennet diyemiyoruz. Yani dünyadaki mutluluk öbür taraftaki kurgudan farklı olduğu için dünya aynısı diyemiyoruz ama Kur'an'da ifade edildiği üzere dünyada da bir nimet vardır onlara demesinden hareketle olabildiğince dünyada da cennet bir hayat yaşamaktır İslam. Sen günah işleme özgürlüğü dediğin zaman bu cennetten çıkılan bir özgürlükten bahsediyorsun. Yani bu biraz tuhaf değil mi? Cennetten çıkıldığı zaman orası özgürlük değil, cehennemdir. Ya da en iyi ihtimalle araftır. Ama sen böyle bir günah işleme özgürlüğü dediğin zaman bildiğin cehennemden bahsediyorsun. Yani hani onu yaptığın zaman hak ettiğin şeyin cehennem olduğu bir özgürlükten bahsediyorsun. Sonra ne olacak? Allah affedecek. Nereden biliyorsun Allah'ın affedeceğini? Hocalar söylüyor. Bir de sen öyle zannediyorsun. Peki gerçek ne? Bunu nereden öğrenebiliriz? Allah'ın kitabından öğrenebiliriz. Allah cehennemlik işler yapanları affetmeyeceğini söylüyor. Yani tevbe edip, iman edip salih amel işleyenlerden olmadığı sürece Allah cehennemlikleri affetmeyeceğini söylüyor. Cehennemliklerin cehennemde ebedi olduğunu söylüyor. Yani arkadaşlar bir laf var ya, iler tutar yanı yok. Bunların söylediklerinin ve yaptıklarının iler tutar bir yanı yok. İnsan olmaya yakışan tutarlı olmaktır. Müslümanım diyene yakışan Allah'ın vahyine göre hayatı yaşamaktır, şekillendirmektir. Allah'ın tavsiyelerini başının üstünde tutmaktır. Ve Allah'ın tavsiyelerinden uzak kalmayı, Allah'ın koruma şemsiyesinden uzak kalmak, yanıp kavrulmak, aç susuz kalmak, ateşler içinde yanmak olarak görmektir. Böyle olmalı yani Müslüman böyle olmalı. Yani hem şeytanın özgürlük dediğinin peşine düşeceksin, hem de Allah'ın kulluğunda, Allah'ın razı olduğu kullar arasında olmayı umut edeceksin. Yok böyle bir şey. Yani ve bunu Allah Kur'an'ında söylüyor. Evet arkadaşlar, Allah bu tutarsızlıktan beni, sizler de böyle düşünüyorsanız sizleri, bütün müminleri korusun, nimetinden uzak düşürmesin. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Söylediklerim kafanıza yattıysa beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler, hayırlı bir ömür diliyorum size.